Davranışı tarif etmiştik. Çevreden gelen uyaranlara bizim hareket ya da salgısal olarak iç organlarımızda yaptığımız bir yanıttır. Niçin yapıyoruz biz bunu? Etrafa, çevreye adapte olabilmek için. Adaptasyonun nedeni nedir? Yaşayabilmemiz. Onun için davranış önemlidir. Tabii ki ben burada konuya girmek istemedim. Ödül merkezine en fazla bağlanan şekerdir. Onun için depresyondayım, çok yiyorum olabilir. Nikotindir, alkoldür ve maalesef morfindir. O nedenle ödül merkezi, ama bunlar yaşama rağmendir. Yaşam için değildir. Sadece oradaki reseptörlere bağlanır ama yaşamı tehdit eder.
Yani onlar direkt aslında bu kimyasal bir olay yani.
Maalesef öyle. Doğrudan bu kimyasal bir olaydır. Doğrudan gider oraya bağlanır ve siz bunları tekrarlamaktan kendinizi alakoyamazsınız. Ama yaşama rağmendir. Şimdi burada yaşama rağmen cam yenmektedir. Öbür mental retarde çocuk, yani zihinsel algıları zayıf olan çocuk yaralarını, yerdeki tozları, halının çerini çöpünü yemektedir. Ne yapmaktadır? Yaşam için değil, yaşama rağmen. Onun için ödülünün farkında değildir beyin. Zor bir iş.
Evet.
O nedenle davranışın anlamı yaşamdır ve ya hareket ya da şeydir. Şimdi davranış bozukluğu nedir dersek, bence en kolay anlaşacağımız şey, en kolay tarifi, biraz önce de toparladık zaten. Ruhsal ve bedensel içeride bir takım sıkıntılar varsa siz doğru davranışa değil, bu sefer yaşamınıza olumsuz davranışa yönelirsiniz. Bence çizgi de budur. İçeride bir sıkıntı vardır. Şöyle, davranış sonuçtur. Biz sonuca yönelik davranıyoruz maalesef. Diyelim ki tırnak yiyor, tırnağını yedirtmemeye çalışıyoruz. Saldırgan, kolunu bacağını bağlayalım, saldırgan. Hayır. Biz içerideki sorunu bulursak ancak bu davranış sorununu çözebiliriz. Ve bu çok önemlidir. Biz maalesef davranışa yöneliyoruz. Diyoruz ki ya çok oldu bu çocuk artık meme emiyor, kes memeden. Memeden kesmek kolaydır. Ve ben sorarım, peki sonra tepki verdi mi çocuk? Ah, hiç vermedi. 2 gün ağladı o kadar. Sonra yok. Peki sonra sizin bir tarafınızı tutarak mı uyuyor? Ya evet, şuramı çimdiriyor. Şuradaki benimi tutmazsa olmaz. Şuramı dokunmazsa uyumuyor. Benden ayrılamıyor. Tamam işte artçı depremlerini görüyorsunuz. Yani siz içerideki sorunu çözmüyorsunuz. Memeye bantı takıyorsunuz ya da salçayı sürüyorsunuz. Memeden kestim diyorsunuz. Onun için davranış bozukluğu içerideki sıkıntıların varlığında ortaya çıkar.